İstanbul Atatürk Özel Havacılık'tan herkese iyi günler dileyelim. Kulübümüzün transfer görüşmelerini gerçekleştirmek üzere İstanbul'a davet ettiği Edson Alvarez şu anda İstanbul'a geliş yaptı. Biz de Fenerbahçe Televizyonu olarak sizlere gelişini canlı canlı aktarıyoruz. Yaklaşık bir 10-20 saniye sonra girecek. Ben de sizlere o sırada kulübümüzün açıklamasını tekrarlayayım. Transfer bilgilendirme olarak bugün sosyal medya organlarımızdan bir açıklama gerçekleştirdi kulübümüz. Kulübümüz Edson Alvarez'in kiralık transferi konusunda kulübü West Ham United'la prensip anlaşmasına varmıştır. Oyuncu sağlık kontrollerini ve transfer görüşmelerini tamamlamak için İstanbul'a davet edilmiştir. Kamuoyunun bilgisine sunarız. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bugün açıklama yaptı. Birazdan da şu gördüğünüz siyah arabanın içinden çıkıp Atatürk Özel Havacılığa giriş yapacak. Kulübümüzden de futbol direktörümüz Devin Özek karşılamaya geldi. Evet, gördüğünüz gibi ailesiyle birlikte şu anda İstanbul'a geliş yaptı. Çocuklarını da çubuklu formayı giydirmiş. Gördüğünüz gibi aynı zamanda eşi ve çocukları çubuklu formayla İstanbul'a geliş yaptı. Devin Bey de kendilerini karşılıyor. Gördüğünüz gibi çubuklu formayla ailecek özel havacılığa giriş yaptı. Transfer görüşmelerini gerçekleştirmek ve sağlık kontrollerinden geçmek üzere şu anda oyuncu Edson Alvarez İstanbul'da. Bu arada dışarıda da basın mensupları yoğun bir şekilde oyuncuya ilgi gösteriyorlar. Biz Fenerbahçe Televizyon olarak sizlere ilk görüntülerini özel olarak canlı canlı aktarıyoruz. Defansif orta saha oyuncusu olduğunu tekrardan hatırlatalım. Çoğu program bugün gerçekleşecek.
İlk olarak gördüğünüz gibi canlı canlı çubuklu formayla ailesini sizlere aktarıyoruz. Birazdan pasaport kontrolüne geçecek. Ben de hemen sizlere tekrardan kulübümüzün açıklamasını tekrardan iletmek istiyorum. Kulübümüz Edson Alvarez'in kiralık transferi konusunda kulübü West Ham United'da prensip anlaşmasına varmıştır. Oyuncu sağlık kontrolleri ve transfer görüşmelerini tamamlamak üzere İstanbul'a davet edilmiştir. Kamuoyunun bilgisine sunarız. Fenerbahçe Spor Kulübü gördüğünüz gibi bu açıklamadan yaklaşık yarım saat, bir saat sonra da oyuncumuz İstanbul'a iniş yaptı. Bugün hemen isterseniz programı sizlere açıklayayım. Öncelikle buradan bir dinlenme için ailesiyle birlikte İstanbul'da konaklayacağı otele geçecek. Ardından da ufak bir dinlenmenin ardından da sağlık kontrolleri gerçekleşecek. Sonra da transfer görüşmelerini gerçekleştirmek üzere kulübümüze, kulüp binasına geliş yapacak oyuncumuz. Eşi ve çocuklarıyla birlikte şu anda özel havacılıktayız. Medya mensuplarının da ilgisinin yoğun olduğunu tekrar hatırlatalım. Ben de şöyle Fenerbahçe Televizyonu olarak sizlere bu özel görüntüleri aktardığımızı tekrardan hatırlatalım. İlk görüntüleri canlı yayınla Fenerbahçe Televizyonu'nda olacak. Ben de isterseniz size beklerken biraz kariyerinden bahsedeyim. 24 Ekim 1997'de Meksika'nın dünyaya gelen Edson Alvarez futbola ülkesinin köklü takımlarından Pachuca ve Club America'nın altyapılarında başladı. 2016 yılında Club America'nın A takımında düzenli olarak forma giymeye başlayan Alvarez, Temmuz 2019'da kadar oynadığı Meksika ekibinde 113 maçta 5 gol atıp bir de asist yaptı.
Club Amerika'da 2018 Meksika Açılış Ligi ve 2019 Meksika Kupası şampiyonlukları yaşayan Edson Alvarez bu süreçte 2017 CONCACAF 20 yaş altı şampiyonası ve 2018 CONCACAF sezonlarında en değerli 11'lere seçildi. Meksika A milli takımıyla 2019 CONCACAF Gold Kupası şampiyonluğu yaşayan Edson Alvarez turnuvanın ardından Hollanda Ligi Ajax'a transfer oldu. Amsterdam ekibinde 4 sezon boyunca oynayan Edson Alvarez
Bu tarafını tutup sen öncesinden.
ilk sezonunda 23 maçta 2 gole imza attı. Birazdan da Fenerbahçe atkısını boynuna takacağız. Ben kendisine ileteyim. Fenerbahçe atkısını hemen şöyle kendisine. You can put on. Okay, thank you. <laughs> Evet, atkıyı da boynuna attı. Attık. Bir fotoğraf çekilecek, ardından atkıyı tekrar boynuna takacak Fenerbahçe atkısıyla, tabii ki bir klasik. Her yeni gelen oyuncumuzun verdiği pozu verecek. Galiba çocuğu atkıyı daha çok beğendi. Fenerbahçe arması da hoşuna gitti anladığım kadarıyla. Evet, eşine de ve çocuklarına da Fenerbahçe atkıları geldi. Oyuncuya tabii ki çubuklu formayı giydirmek üzere İstanbul'a getirdi kulübümüz transfer görüşmelerini gerçekleştirmek üzere. Ben de kariyerini sizlere tekrardan anlatmaya devam edeyim. 2021-2022 sezonunda Ajax formasıyla arka arkaya ikinci Hollanda Ligi şampiyonluğu elde eden Edson Alvarez 41 maçta 5 gol sevinci yaşarken bir de gol pası verdi. Defansif orta saha olduğunu yayınımızın başında söylemiştik. Devin Bey de kendisiyle pasaport kontrolüne kadar sohbet ediyor.
Fenerbahçe TV ve Fenerbahçe yayın organları olarak tüm ekip burada sizlere an be an transfer sürecini aktarıyoruz. Yaklaşık birkaç dakika sonra da pasaport kontrolünden geçip İstanbul'da konaklayacağı otele geçiş yapacak. Otelden sonra da sağlık kontrolünü gerçekleştirecek oyuncumuz. Fenerbahçe Org ve Fenerbahçe TV'yi gün içerisinde kontrol edin. Tüm transfer ve imza sürecini sizlere an be an aktaracağız. Göster. Evet, gördüğünüz gibi Fenerbahçe Televizyonu olarak tüm yayın organlarımızla birlikte sizlere burada oyuncumuzun İstanbul'a ilk atışından itibaren her şeyi aktarmaya çalışıyoruz. Az önce de söyledim. Fenerbahçe Televizyonu olarak bu transfer sürecinin her detayını sizlere aktaracağız. Tüm yayın organlarımızı Fenerbahçe Org ve sosyal medyalarını lütfen takip edin. Çünkü gün içerisinde sağlık kontrolleri gerçekleşecek. Sağlık kontrolleri gerçekleşecek. Ardından sağlık kontrolünün ardından da transfer sürecini görüşmek üzere kulüp binamıza gelecek. Yani bu akşam transferin tüm detaylarını sizlere aktarıyor olacağız Fenerbahçe Televizyonu olarak. Birazdan da yaklaşık birkaç dakika sonra da takımımızın kalacağı otele çıkış yapacak. Galiba kalkıyoruz. Hemen şöyle kameranın önünden ben çekileyim. Oyuncumuzu sizlere takip etmeye devam edelim.
Fenerbahçe atkısını boynuna taktı, pozunu verdi. Ailesine, eşine ve çocuklarına çubukluyu giydirdi. Kendisinin çubukluyla görüntüsünü merak ediyoruz. Taraftarlarımız takipten ayrılmasın. Biz taraftarlarımız için ambiyans size transfer sürecini aktaracağız. Hem sosyal medya, hem TV, hem de yazılı basın Fenerbahçe.org sitemizden takip edebilirsiniz. Tüm basın mensupları da oyuncumuzun çıkışını bekliyor. Dışarıda oldukça yoğun basın mensubu arkadaşımız var. Onlar da oyuncumuzun ilk görüntülerini almak isteyecektir. Devin Özek de burada oyuncumuzu karşıladı. Gördüğünüz gibi kulübümüzden ilk karşılamayı futbol direktörümüz Devin Özek yaptı. Ufak bir ön sohbet gerçekleşiyor şu anda. Taraftarlarımızın da sosyal medyada beklediği bir oyuncuydu kendisi. Şu anda birazdan kalkıyoruz galiba. Ben tekrar kameranın önüne geçeyim, sizlere aktarayım hemen. Bugün tekrar programı sizlere hatırlatıyorum. Az önce yaklaşık bir 10 dakika önce İstanbul'a iniş yaptı oyuncumuz. Buradan kalacağı otele, konaklayacağı otele geçecek. Ardından da saat 4.30-5 sularında da bir sağlık kontrolü gerçekleşecek oyuncumuz. Sağlık kontrolünün ardından da kulüp binasına giriş yapıp transfer görüşmeleri gerçekleşecek. TV organlarımızı, yayın organlarımızı takip etmeye devam edin. Çünkü bugün gün içerisinde sizlere hem canlı yayınlarımızla hem de sosyal medya aracılığıyla transferin tüm detayını aktarmaya devam edeceğiz. Şöyle hemen sizlere görüntüleri Devin Bey ve oyuncumuzun <clears throat> görüntülerini aktarmaya devam edelim.
Evet, hazırız galiba, kalkıyoruz. Pasaport kontrolünün ardından birazdan yaklaşık bir 5 dakika çıkış yapacağız. Çünkü dışarıda da yoğun bir basın mensubu oyuncumuzu bekliyor. Şöyle diğer arkadaşların da görüntü alması açısından kenara çekilelim.
Durmayacaklarmış. Müsaade etmeyin yani. Aynen.
Kulüp avukatlarımız da buraya geldi. Önce aileyi çıkaracağız galiba. Pasaport kontrolünden de geçtikten sonra çıkış yapıyoruz. Oyuncumuzun ilk görüntüleri Fenerbahçe televizyonunda canlı canlı sizlere aktarıyoruz. Şöyle kenara geçmem gerekiyor. Diğer basın mensuplarının da görüntü alması için oldukça kalabalık çünkü burası. Şöyle takip etmeye çalışıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi havaalanından çıkış yaptı. İstanbul'da konaklayacağı otele geçiyor. Basın mensuplarının da yoğun ilgisiyle birlikte. Şöyle ben de kameranın önünden sizlere yayınımızı kapatalım. Bizden ayrılmayın. Bu transfer sürecinin tüm detayını sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.